Mücahit ben. Başakşehir Tiyatro Akademisi'ndeki eğitmenlerden bir tanesiyim. Bu çalışmamızda işte iki üç senedir akademide tiyatro eğitimi alan arkadaşlarımızdan artık liseyi bitirip lisans eğitiminde konservatuvar okumak isteyen öğrencilerimizi sınavlara hazırlıyoruz, çalışıyoruz.
üç senedir Başakşehir Tiyatro Akademisi'ndeyim. Hayalini kurduğum şeyleri gerçekleştirdim burada. Ee, gerçekleştirmeye de devam edeceğim inşallah. Ee, konservatuar isteyen herkes buraya gelmeli ve eğitimini almalı. Bu fırsatları bize sunduğu için e, Belediye Başkanımız Yasin Kartoğlu'na çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
dört senedir Başakşehir Belediyesi'nin bize sunmuş olduğu tiyatro akademisine geliyorum. Burada oyunlar oynuyoruz. Onun dışında tiyatroya ait şeyleri öğreniyoruz. Şu anda e, üniversitelerin konservatuar kurslarına hazırlanıyoruz. Başakşehir Belediyesi bu noktada bize yine konservatuar kursu açtı ve bizleri konservatuara hazırlıyor hocalarımızla birlikte. Hedefim şu anda İstanbul'un içinde bir konservatuarı kazanabilmek. Devlet olursa müthiş, özel olursa da yüzde yüz kazanmak çok isterim.
Ve on demeden kafanı kaldırıp bakmayacaksın.
Hızlı sayabiliyor muyum?
Evet, sayabiliyorsun, saymalısın da zaten.